<clears throat> Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Biraz sessiz konuşuyorum. Gece geç saatlerde bu videoyu çekiyorum. Fakat çok önemli bir bilgi olduğu için sizlere bu saatte bilgi vermek için video geçtim. Video çekmeye başladım. Mesele şu, şundan bahsedeceğim. Bu arada şuradaki ödülü de bakalım neymiş. Bunu alalım. Şimdi dostlar, bu maç ligi bittiğinde şurada bir kırmızı maç yerinde bir kırmızı çıkıyor. Normalde gün içinde de çıkıyordu o. İşte yeni bir maça başlayacağınız zaman da çıkıyordu ama bu arada buraya da bildirim gelmiş zaten sona erdi diye. Şimdi siz rehavete kapılıp oradaki maç simgesine dokunduğunuz zaman oradaki geçmiş sezonda böyle yapmıştı. Şu an böyle yapacak mı yapmayacak mı bilmiyorum ama oraya dokunduğunuz zaman direkt size yıldız tozunu veriyor ve yıldız tozunu olduğu gibi veriyor. O yüzden oraya dokunmadan önce, umarım bu videoya denk gelirsiniz. Bu saatte çekme sebebim bu. Oraya dokunmadan önce şuradan yıldız parçasını aktif ederseniz, aktif olduğundan emin olun. Ondan sonra buraya tıkladığınızda bakın direkt veriyor. Ödülleri alın kısmı var. Buradan sanırım geri çıksanız da veriyordu. Yani geçtiğimiz sezon ben buna basmadan almak durumunda kaldım. Umarım şimdi çok daha iyi bir şekilde alırım. Aynen öyle, geçtiğimiz dönemlerden çok daha iyi bir şekilde aldım. Bu arada bura komple sıfırlanıyor dostlar. Oynayarak 20 rank yaptığınızda şu anki efsane Pokemon'u alabilirsiniz. Bunu kaçırmayın. Efsane Pokemon'ları buradan almanın güzel yolları var. Çok yakında bana full bir Tapu Lele gelmişti. O yüzden bunu kaçırmayın. Şöyle bakalım. Şunlar var. Süper Lig Remix dediği ne acaba? Hangi Pokemon'ları alabiliyoruz? Sanırım her şeyden alabiliyoruz. Bunun normalle farkı ne acaba? Onu çözeriz. Şimdi benim bu kadrom iyi. O yüzden bu kadroyla maç alabileceğimi düşünüyorum. Hızlı bir şekilde ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Yani 1500'de 1500 DG'de eğer kadronuz iyiyse şu an çok avantajlısınız. Hızlı bir şekilde dolması için çok avantajlısınız. Şimdi bitki Pokemon'una karşı şöyle zehir türü hamleleri seçersek, ki oyun kastı şansıma, iyi atak yapacaktır.
Tabi oyunun kasmasıyla birlikte ufak da olsa bir şanssızlık yaşadık. Fakat sıkıntı yok. Ekibime güveniyorum. Bu ekiple çok kısa sürede 20 ranka tamamlayacağım. Günlük yanılmıyorsam 20 idi maça girme sayısı. O yüzden kesinlikle bunu değerlendirin. En azından 20 maç yapın günlük. Çok kısa sürede efsane Pokemon'u buradan alma ihtimaliniz. Bu bir garanti değil. Fakat oyun ilk etaplarda bunu bence arttırıyor ve çoğu efsane Pokemon'umu daha önce söylediğim gibi Go Maç Ligi'nden aldım dostlar. O yüzden kaçırmayın. Yani bu değerli, benim için çok değerli. Benim için Raid'den daha değerli. Ve kendi istatistiğime bakarsam Raid'den daha çok güçlü Pokemon'ları buradan aldığımı söyleyebilirim. Denemeye değer. Hem maç yapıp hem kendinizi geliştirip hem de efsane Pokemon almak hiç fena bir şey değil ve onun yanında yıldız tozu alabiliyorsunuz, özel item alabiliyorsunuz. O yüzden denemeye değer, oynamaya değer bence. Evet, şöyle küçük bir maç yaptım. Ekibime aslında çok güveniyordum ama şu an oyun gitti gibi görünüyor. Şöyle bir meteor darbesiyle şunu yok edelim. Bitki Pokemon'una karşı bitki Pokemon'u kalacak. Ne olacak bilmiyorum. Aslında onun atağını doldurmadan şu Pokemon'la girip atak doldursaydım. Evet dostlar, bu maç gitti. İlk maçın ilkini de kaybetmiş bulunduk. Ve saat attığı için bu tabii ki yeni güne sayıldı. Umarım daha güzel kadroyla, kadroyu belki biraz daha değiştiririm ama kadrom aslında güzel. Her zaman dediğim gibi anlatırken oynadığımda çok başarılı olamıyorum işin açığı. Premium biletleri efsane Pokemon'lara saklayacağım. Bize premium bileti verdiler. Efsane Pokemon'lara saklayacağım. Şöyle bakalım. Evet, 179 yıldız tozum oldu. Bu arada oyunda dostlar daha ben 40 level değilim. Fakat büyük şekerler gelmeye başladı. Bununla ilgili yorum yapacak olan arkadaş olursa sevinirim. Bazı Pokemon'lardan büyük şekerler gelmeye başladı. Şöyle göstereyim. Normalde bu 40 levelde geliyordu. Fakat şu an normal Pokemon'lardan da 40 şurada görünmüyor. Normal Pokemon'ları yakaladığımda da bana şey gelmeye başladı. Büyük şekerler gelmeye başladı. Bakayım, aynı. Mesela örneğin bu. Bunun normalde 40 levelde gelmesi gerekiyordu ama şu an burada da büyük şeker gelmeye başladı. Eğer siz de 40 levelin altındaysanız ve büyük şekerler geliyorsa yorum yazarsanız sevinirim. En azından biz de bilgilenmiş oluruz. Acaba bunu bütün oyuna mı açtılar? Yoksa ben 40 levele yaklaştım diye mi açıldı bilmiyorum. Bu arada şöyle bir şey deneyimledim.
Şurada büyük şeker ve büyük şeker kısmı açıldı. 100 tane normal şeker, bir tane size büyük şeker verebiliyor. Yani gerçekten çok değerli. O yüzden büyük şekerleri elinizden geldiğinizde toplamaya çalışın. Şöyle örnek vereyim. Mesela şu Pokemon'u 50 seviyeye evrimleştirebilmem için 10 tane gerekiyor. Ve sadece bir tane alabiliyorum. Yani o yüzden büyük şeker gerçekten değerli. Birçok Pokemon'da çıkmaya başladı bu arada. Birçok Pokemon'u yakalarken vermeye başladı. Oyunla ilgili gelen güncellemelerden mi değil mi bilmiyorum. Yani şurada yazan ayrıntılarda bununla ilgili bakıyorum bir şey yok. Yani size büyük şeker gelecektir normal yakalamalarda diye bir ibare yok. Ben göremedim. 40 levelden sonra geliyor olması lazım. Şu an nedir durum bilmiyorum ama büyük şeker geliyor. Eğer büyük şekere ihtiyacınız varsa normal yakaladığınız Pokemon'lardan büyük şeker gelmeye başladı. Şöyle bir deneyelim. Ya bir yazı çıktı ilk etapta fakat ne olduğunu kaçırdım. Şöyle büyük şeker gelip gelmeyeceğini deneyelim. Evet, bakın mesela şununla ilgili büyük şeker geldi. Neye göre geldi bu büyük şeker bilmiyorum. Ve hepsinde de gelmiyor. Yani şu an bir etkinlik sebebiyle mi geliyor? Çünkü ben halen 39 levelim. 40 levelden önce gelmemesi lazım. Şu an geliyor. Tabii ki bu üzüleceğim bir şey değil. Keşke hep gelse. Çünkü zor bulunan, zor değerli bir şey. O yüzden ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa, neden geldiğini bilen varsa yazarsa sevinirim. Bu arada Buddy Pokemon'um çok uzun bir dönem Tapu Lele olacak. Çünkü 100 seviye, yani 100 rank, 100 IV, bunu elimden geldiğince kasmak istiyorum. Dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydası olmuştur. Faydası olduysa beğenerek, like atarak bunu bana gösterebilirsiniz. Teşekkürler.